Arkadaşlar herkese hayırlı günler, bol kazançlar. Motosikletimiz Honda Silverwing 600. Arkadaşımız Antalya'dan Türkiye'ye gelmiş. Türkiye'de gezerken, Didim'de daha doğrusu gezerken motosikleti sol tarafa düşürüyorlar. Ve motor çalışır vaziyette yere düşüyor. O süreç zarfında da geri çalışmaya devam ediyor. Motoru istop ediyorlar. Ondan sonra çalıştırıp geri yola devam ediyorlar. Sağa sola geziyorlar, 2-3 defa daha motoru çalıştırıyorlar. En son motor ertesi gün çalıştırmaya kalktıklarında hiçbir şekilde çalışmıyor. Sağ olsun abi biraz sökmüş etmiş, parçalamış derken beni aradılar. Ben geldim. <clears throat> Şimdi bu motorlar 2001 model bu motor ama 2001 yılının yani o zamanın en iyi teknolojisiyle yapılmış bir motorlar. Denge sensörü, immobilizer hepsi var yani bu motorda. Motor ateşlemeyi ve pompayı kesiyordu. İşte ateşlemenin bobinini kontrol ettik. Sargının o tarafı söktük. Volanı söktük. Volanı söktükten sonra tetiğe baktık. Roleleri kontrol ettik. Sigortaları kontrol ettik. Tesisatı kontrol ettik. Bu gene toplanmış hali yani. En son anahtar benim dikkatimi çekti. Motor anahtarı tanımıyor arkadaşlar. Daha önceki sahibi bu motosiklete, şimdi burayı anlatacağımı iyi dinleyin. Bu motosiklete yedek anahtar yaptırmışlar. Normal motorlar gibi bu motorlara yedek anahtar yapılmıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. İnbo olduğundan dolayı beyinden iptal etmeleri lazım. Ya da işte kandırmaları lazım. Şimdi kontağımızın şu tarafında anten var arkadaşlar. Şu anten görevini görüyor. Anahtarı taktığınızda anahtarın şeklinin aynısını bile yapsanız içinde çip olmadığından dolayı beyni tanımıyor. Ondan sonra anahtarı buradan anahtarcıya götürdük, söktürdük, ettik. İçinde çip yok. Yedek anahtarı da yok motorun. Yani vardı Almanya'da. Adam tek anahtar alıp gelmiş. Her neyse. Denge sensöründen de şüphelendik. Denge sensörünün de bir şekilde bulduk, taktık. Denge sensörü de değil. Daha önceden beyinden bunu kandırmışlar. Farklı bir anahtar. Motosiklet sol tarafa düşünce o an etkilenmemiş olabilir. Ama denge sensörü devreye girmiştir. Sonrasında da bir şekilde motorun beyni sıfırlanmış olmuş yani. Sıfırlanınca Beyne daha önceden atmış oldukları yazılım mı desem, nasıl anlatsam bilmiyorum. Frekans gidiyor ve motorun orijinal anahtarını istiyor. Tam 14 gün boyunca motosikletin anahtarını bekledik. Bu süreç zarfında da müşteri diyor ya anahtardan olur mu, başka bir şeydir bilmem ne. Anahtarı takmamızla çalıştırmamız bir oluyor arkadaşlar. Siz siz olun, bu tip motorlarda inme varsa bir motorda anahtar yuvasına dahi oturacak şekilde anahtarı da yapsanız, kontağı dahil açsa, ekran dahi gelse içinde çip olmadığından dolayı tanımaz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tekrardan hayırlı günler, bol kazançlar.